Eio, en iyisi o.
Şimdi sizlere yeni ürünümüzden bahsedeceğim. Müşterimizin isteğine göre tasarladığımız kiosk tamamen fuar alanlarında müşterimizin hem firma bilgisini hem üretmiş olduğu ürünleri hem de kataloglarını birçok insana hızlıca sunabilme imkanı tanıyor. Müşterimize ait bilgiler, kataloglar tamamen menü içerisinde gezinebileceği gibi bilhassa farklılık olarak 3D modellerin burada kiosk üzerinde incelenmesi mümkün oluyor. 3D modellerin anlık görüntülerini görebilmeniz mümkün oluyor. Bunlardan herhangi bir tanesine tıkladığınızda data açıldığında datayı büyütme, küçültme, data üzerinde hassas noktalara erişmeniz ve bu datayı rahatlıkla incelemeniz mümkün olabiliyor. Özellikle fuar alanlarında taşınması mümkün olmayan ve tasarımı elinde bulunan çalışmalarınızı kiosk üzerinde çıkarıp müşterilerinize sunmanız birçok açıdan kolaylıklar sağlıyor. Yine kioskumuzun bir başka önemli özelliği ise kioska herhangi bir dokunan birisi olmadığı zaman oradaki süre tamamen sizin inisiyatifinizde. Kioskumuz içerisindeki firmaya ait olan birçok ürünün videolarını ya da firmanın tanıtımını otomatik yayınlar hale geliyor. Bakın dokunuyorum. Şu an tekrar sayfaya erişti. Buradaki tamamen kendinizin ayarlayabileceği süre içerisinde kimse dokunmadığı zaman firmaya ait olan videoların hepsi açığa çıkıyor ve çalışmaya başlıyor.
Eio, en iyisi o.